Demek teşhir ürünü böyle bir şey. E bunun yerine gerçek kadın koysalar satışları fırlar. Normalde vitrindeki teşhir ürünleri ucuz olur bak görüyorsun. Ama gerçek kadın koysalar açık arttırmayla üzerindeki çamaşırları satabilirler. Lan!
Dayı senin olayın nedir ya?
Salça kafalı kadın niye takip ediyorsun beni? Bıraksana peşimi!
Senin Allah gözünü doyursun. Ayda bin beş yüz lira nafaka alıyorsun. Garsonluk yapıyorsun. Markette çalışıyorsun. Yetmedi sen şimdi bir de bizim yüzümüzü mü kızartacaksın Şükriye Duru? İn oradan etme.
Ne diyorsun sen Ali ya? Ben adamları korkutmak için çıktım oraya.
Ne? Beni utandırıyorsun Şükriye ya. Sen benim ilk tercihimdin kız. Boğaziçi Endüstri'ydin, Bilkent Genetik'tin, İTÜ Bilgisayar'dın. Sen böyle kendine su ürünleri fakültesi muamelesi yaparsan beni mahvedersin, etme.
Ay ne etme Ali, ne etme, ne var, ne istiyorsun? Bak işim gücüm var, çalışmam lazım. İş bitimi Eda'nın yanına gideceğim eczaneye, orada görüşelim.
Doğru diyorsun. Orada bir şey yapalım, bunu konuşalım çünkü benim sinirlerim bir dingil dedi. Ya insanın eski karısı adamları korkutmak için niye çıkar vitrine lan? Sakinleşmen lazım Ali, etme.
Efendim, çok güzel kadın iç çamaşırlarım var. Bakmak ister misiniz?
Hanımefendi, sizce ben niye kadın iç çamaşırı bakayım?
Zevkine, içimi dışımı göstereceğim diyorum. Çok güzel kadın iç çamaşırlarım var. Neyini anlamadın? Bak bu da kopçası. Şeffaf.
Abla sen ne ettin ya?
Abla deme, lazım olur.
Hmm. O zaman ben eczaneye gideyim.
Ay gerek yok. Ben tedarikliyim.
Ben kaçtım Şükriye. Bu ne lan?
Pardon. Ha merhaba, biz bir anket şey yapıyoruz, sorular. Aga ne yaptın sen ya? Dansöz müyüm ben? Adam bana para sıkıştırdı ya. Pardon e, şey, böyle bir anket.
Şükriye, sen burada ne yapıyorsun ya? Günde kaç tane iş yapıyorsun sen anlamadım. Tefecilerden sen borç para falan mı aldın kızım?
Ali, bana bir hayrın dokunsun ister misin?
İsterim tabii ki. O yüzden buraya geldim. Buyur.
Ya baksana kimse durmadı. Seninle bir anket yapalım mı?
Ha, yaparız ya, o sıkıntı değil. Ben senin çok sevineceğin bir haber vermeye geldim. Şimdi biz motoru tamamladık biliyor musun? Prototipin üretimine geçeceğiz. Yani ramak kaldı.
Ay, ay inanamıyorum. Ay bak heyecandan elim ayağım birbirine karıştı. Yemin ediyorum <laughs> ellerim titriyor. Sevinçten söyleyecek laf bulamadım Ali ya. Yevreka!
Dalga geçme, kulak memelerimi de elleme. Tahrik olduğumu biliyorsun. Hazır mısın? Sürprizim geliyor. Dünyaya barış ve mutluluk getirecek icadımızın adını Şükriye koydum.
Ne yaptın, ne yaptın?
Evet.
Ne yaptın sen Ali ya? Adını Şükriye mi koydun? Eskaza o motor gerçekten çalışırsa ben ne yapacağım?
E işte meşhur olacaksın Şükriye. Adın altın harflerle yazılacak tarihe. Bak ne güzel oldu yarım kafiye.
Dünyanın en masrafsız sudan ucuz motoru Şükriye diye manşetlere mi çıkacak adım?
As.
Ma yap. Sudan ucuz değil. Suyla çalışan motor. Nasıl?
Suyla çalışan motor Şükriye diyecekler. Tüm dünya bu motoru konuşuyor diye benim resmimi koyacaklar. Ülkeyi tek yürek yapan yerli yapım Türk motoru Şükriye diyecekler yani. <laughs> Wow. Onur duyarım.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin?
Tabii ki de ciddi değilim. Gerizekalı salak moron saçmalama. Git ananın adını koy o motora. Al sana yarım kafiye. Mucit bak.
Anayı bacıyı karıştırma. Terbiyesizlik yapma. Hep bir negatif arkadaş. Hep mi negatif ya?
Neyse ya. Biz ankete geçelim. Ha? Hadi bakalım.
Geçelim hadi sor.
Başlıyorum, soruyorum. Ee, tek eşliliğe inanır mısınız?
Tabii ki de inanırım. Kosmosta dünyanın toplu iğne ucu kadar yer kapladığına da inanırım. Aklım ikisini de almıyor ama inanırım yani.
Sizin için önceliğiniz hayalleriniz midir, aileniz mi?
Aile her şeyden önemlidir. Ne biçim soru bunlar ya? Ben hani Mısır piramitlerini çalmışlar ne düşünüyorsunuz gibi sorular bekliyordum. Nasıl bir anketmiş ki bu?
Herkese sorduğumuz sorular bunlar. Herkese soruyoruz. Neyse devam ediyorum. Toplumda boşanmış kadınların ötekileştirildiğini ve mahalle baskısına maruz kaldığını düşünüyor musunuz?
Evet. Ne yazık ki evet.
Ülkemizdeki boşanmalarda asıl mağduriyeti kadınların yaşadığını ve bunun ana sebebinin evlilik kurumunun önemini kavrayamadan yapılan evlilikler olduğu doğru mudur?
Olabilir.
Aldatılmak suretiyle boşanmış kadınların bu travmayı iki ila beş yıl içinde ancak atlatabildikleri doğru mudur?
İki, beş, yedi. Ee, benim acilen gitmem lazım. Toz olmam lazım yani. Yok olmam lazım. Ya Rabbim bak acilen yardım lazım. Ben gideyim.
Kadınların nikah masasında evet derken birlikte yaşlanmaya, ölüm döşeğinde dahi aynı eli tutmaya evet dediklerini, erkeklerinse büyük çoğunluğunun çoluğa çocuğa karışmam lazım, yaşım geçti artık diye düşünerek evet dediklerine katılıyor musunuz? Ha?
Bir defa katılmışlığım var. He? Bana mı dedin? Kamuran abi, acil mi gelmem lazım? Hemen geliyorum. Ne oluyor? O neydi lan? O nasıl bir anketti lan? Üç aydır kabusumda gördüğüm soruların hepsi mi çıkar arkadaş bu ankette? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
E, eşantiyon oyuncağı niye vermedin? Oyuncak anketi bu. Anket sonunda oyuncak veriyoruz ya.
Öyle tabii de hayatımda yeteri kadar oyuncak var dedi beyefendi. Kabul etmedi.
Oo, bu karı da neymiş lan?
Seyirciler hazır mıyız?